Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Tedbir almamız gereken dört sorun var. Birincisi, birincisi çift başlı çocuk doğuruyoruz biz. İkinci olarak, ikinci olarak ashab-ı kiramın doğurup büyüttükleri çocukların gündemi Medine'nin gündemiydi. Medine'nin gündemi yerden göğe kadar Allah'ın dini. Üçüncü fark kardeşler, helal gıda yedirdiler çocuklarına. Dördüncü sorun olarak ayrımcılık bilmedi ashab-ı kiramın çocukları. Siyah, beyaz, zengin, fakir, öyle bir şey taktıkları yok. Münafıkların başı kalktı. Le yuhricennel a'azzu minel ezel. Buralılar buralı olmayanları çıkaracak buradan. Medine'de görüşeceğiz dedi. Oğlu Medine'nin kapısında durdu Abdullah radıyallahu anh. Ya Resulallah, bu adamı buradan geçirmeyeceğim dedi. Bu adam dedi babası. Oğlu sürdü adamı Medine'den. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde kölelerin çocuklarıyla peygamberin torunları aleyhissalatü vesselam aynı yerde oynadı arkadaşlar. Ama arkadaşlar şimdi Müslümanlar çocukları üzerinde servetlerinin görülmesini istiyorlar. Hangi semtte oturduğunu hissediyorsunuz. Çocukları üzerinden ha, kendisi zaten hissettiriyor. Yani yirmi tane çocuğu bir kampa alıyorsunuz. Çocuklara iki dakika bakarak hangi semtte oturduklarını hissediyorsun. Yani çocuklarımızın şımarması açısından, tevazuyu e, bünyesine sindirememesi açısından, dünyaya tapınmalarına hazırlık oluşturması veya oluşturmaması açısından çok önemli yatırımlar bu. Kendisi terlikle dolaşmış zamanında İstanbul sokaklarında. Şimdi oğlunun e, ayakkabısını ayda bir değiştiriyor. Eski de eskime diye bakmadan değiştiriyor. Çantası eskimese de her yıl çanta alıyor. E biz çektik, çocuk çekmesin. Bu ne biçim formül böyle? Bu ne biçim formül böyle? Yani eski giyinmek, e, israf etmemek, çekmek midir? Ashab-ı kiramda arkadaşlar, Medine sokaklarında hiçbir çocuk Ömer'in çocuğu mudur, Ebu Bekir'in çocuğu mudur, Zeyd'in çocuğu Üsame midir? Kimse hissetmemiş bunu. Böyle bir his yok ashab-ı kiram çocuklarında. O Kur'an'ın okunan ayetlerini sadece Ramazan'da yiyemeyeceği köyden gelmiş eski bulgurları alttaki fakir komşuya gönderirken hissetmemişler.
Ramazandan Ramazana, kurbandan kurbana değil. yirmi dört saat Medine sokaklarında kendilerini peygamberinin torununa muadil görmüşler. Bir çocuk düşünün, babası köle, dedesi köle, amcası köle, sülalesi köle, insan yerine konmamış.
Ama İslam geldikten sonra çocuk bakıyor ki
Cebrail aleyhisselamın ayetleri indirdiği mihrapta Peygamber aleyhisselamla oynuyor.
öbür kucağında da
Peygamberin torunu var. Adalet, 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 adalet. Hiçbir çocuk öbür çocuğa hadi be siz bizim bahçemize yeni geldiniz, bizim oyunlarımızı oynamayın demedi. Babalarında böyle bir şey görmediler ki.
Ama şimdi dikkat edin kardeşler, apartmanda oturanla
Gecekonduda oturanın çocukları bile birbirine karşı forslular.
cep telefonlarından anlıyorsun zaten hangisinin çocuğu hangi durumda diye.
Ondan sonra o çocukların üzerinde İslam tatbik etmek istiyorsun.
Çocuğun üzerinde İslam tatbik edeceksin ama çocuğun soluduğu havada o İslam yok.
Yok. Ramazan vaazlarında dinlemiş onu sadece.
Allah ashab-ı kiramdan razı olsun. Ne muhteşem bir farklılık sergilemişler.
Ashab-ı kiram olağanüstü mucizeler, büyük dualar vesairelerle çocuk yetiştirmediler arkadaşlar. Normal aile düzeni kurdular. Nesil yetiştirdiler. Yetiştirebildikleri kadar. Yüzde yüz umduklarına ulaşmadılar. En başta vurguladık. Ama yetiştirdiklerini Allah beğendi. Diploma yok, doğru dürüst elbise yok. Ama Allah beğendi onları. Biz böyle tatmin olmak, bir vaaz dinlemek için filan bunları konuşursak yazık vaktimize. Eksikliklerimizi tespit edip onların üzerinden yol almaya çalışıyor olmamız lazım. Zaten din bunun için öğrenilir. Allah onlara olan sevgimizi pratiğe döküp onlarla beraber cennette buluşmayı hepimize müyesser kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.